Ne yoruldum bugün ya. Bir oraya koştum, bir buraya koştum. Ne, ne oluyor, ses geliyor. Ne yapıyor bu yine? Bu yine bir işler karıştırıyor. Bak hemen gidip bakmam lazım. Gidip bakayım. Bakayım. Nerede? Orada bir daha gideyim. Bak mutfakta. Hiçbir mama vereyim, bir malt vereyim. Hiçbir şey yok. O, ma malta mı gitti o? Sanki... Aa, malt aldı. Aa. Bak. Ya bu kadar az verirsen ısıracağım ama. Aa. Neyse birazcık gideyim yemeğimi yedim. Haber seyredeyim. Oo, benimkiler toplanmış. Vay vay. Gideyim de kıtlatayım şunları. Geliyorum lan. Aa, ben Karabaş. Şimdi hepinizi dağıtacağım. Hangisinden başlasam? Şundan başlayayım. Oo, gel buraya. Çok tatlısınız. Hepinizi yiyeceğim. Şunu kıtlatayım birazcık. Bakayım. Heh, yine oturdu oraya. Gideyim bakayım ne yapacak. Sataşayım şunu. Aa. Ya öyle oyun mu olur ya? Ya anne öyle oyun mu olur ya? Bak ısıracağım seni. Bak saldırı düzenleyeceğim. Bak neler yapıyor. Aa, hareket çekti. Kızım. Kızım bak git. Bak. Bakayım tadı da güzel değilmiş parmağının. Sevmedim. Yemeyeceğim. Ya yemeyeceğim dedim.